Yemek istemiyor musun? Olsun, yap yemezsin.
Vallahi ben bir tek anlamadım.
Kabukları tezgaha koyun. İçeriye doğru koymayın.
Tezgaha koyun. Gel. Ez böyle elinde. Evet. Yavaş yavaş ez. Acele etmenize gerek yok.
Püre mi yapacağız?
Tamam.
Hocam o zaman nasıl olacak? Hocam ben bir tane
Şimdi şeye batıracaksın.
En son galeta koyun üstüne de
lokma yaptım.
Galetaya.
yumurtadan sonra.
Hı.
Galeta bu mu? Evet. Hocam ben bir tane yaptım, ne yapayım bunu?
Koy kenarıya, alacağız hepsini.
Koy kenara koy.
Sanki patatesi yeniden eski haline döndürmüş gibi olduk ama.
Tamamdır, yeterli oldu o. Diğerine geç.
Sonra şu yağın altına atsana.
Yapışkan ya.
Aa, hocam biz bunu elimizden çektiğimiz zaman her tarafa yapışacak.
Önünüzde ketçap, mayonez var.
Hocam
Dur böyle.
hocam elimizi yıkayabilir miyim?
Onu ne yap biliyor musun? Öyle de şey yapma. Şöyle koy, daha güzel olur. Yapayım şunu 2 dakikada.
Ben birazcık daha Tamam.
Yok ya, uğraşma. Olmadı sen.
Keşke onları ne ara yaptın?
Çok da değil yani.
Bu ediyor.
Bir tane marul koyalım.
Bak her